Hmm, evet, şu kısımda kalmıştık. Evet, geçtiğimiz hafta e, biz canlıların sınıflandırma kısmıyla işlemlerimizi tamamlamıştık. Bu hafta artık canlılar alemi ve özelliklerine giriş yapacağız. E, ve buradan itibaren başlayacağız. Siz lütfen kaynaklarınızı hazırlarsanız ve bu sayfaya hazırlar e, getirirseniz çok çok iyi olur. Birlikte ilerlemiş oluruz. E, geçtiğimiz hafta bir sınıflandırmanın özelliklerine bakmıştık. E, kategorilere bakmıştık. Hemen bir kısa hatırlamak gerekirse belirli bir sınıflandırmamız vardı. Yani bir e, sıramız vardı daha doğrusu. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı gibi bir e, sıralamamız mevcuttu. Bu kapsam dahilinde çok geniş olan gruptan en küçük olan gruba doğru ilerleme kaydediyorduk. E, isimlendirmelerimiz önemliydi. Türdeki olan canlıyı biz e, dikkatli bir şekilde isimlendirmemiz gerekiyordu. E, çünkü dediğimiz gibi isimlendirme aşamasında kullanılan kriterler, karakterler mutlaka çok çok önemliydi. Bunun kapsamında biz canlıları, dünyamızda var olan canlıları tabii ki de gruplandırmaya, alemlerini oluşturmaya ve daha sonrasında özelliklerini e, anlatmaya, keşfetmeye başladık. Detaylarına bakalım. Bilimsel bulgulara göre gezegenimizde üç buçuk milyar yıldır canlı yaşamaktadır. Peki dünyamız kaç yaşında? Dünyamız altı buçuk milyar yıl yaşında. Yani yaklaşık biz dünya oluştuktan üç milyar yıl sonrasında canlılığımız başlıyor ve o başladıktan sonrasında da günümüze kadar devam ediyor. Günümüze kadar iki milyon kadar tür tanımlanmıştır. Yani bilinen, canlılığı var olan iki milyon tür olduğu bilinmekte. iki milyon tür tabii ki de canlı altı farklı alemde inceleniyor. Biz bu hafta bunlara bakacağız. altı farklı alemde bunlara bakacağız. Ee, ilgili, yani bu mevcut bilgilerin artması ve canlıların incelenmenin, yeni tekniklerin gelişmesiyle bu sayı da haliyle günümüzde daha da artabilir. Yani e, tropik ormanlardan tutun da örneğin e, hiç bir kimsenin, hiçbir canlı varlığın, daha doğrusu yaşam girmediği mağaralar, denizin çok derinlikleri e, gibi kısımlarda da keşfedilmeye bekleyen hala da birçok canlı olabilir. Biz bu yüzden bu sayının değişmesini muhtemel olarak görüyoruz. Devam edelim. Biz e, mevcut olan canlıları dediğimiz gibi canlılar dünyasını altı farklı alemde e, gruplandırıyoruz. Ve bu alemleri gruplandırma aşamasında karşımıza iki farklı kategori çıkıyor ilk başta. Nedir bunlar? İki farklı kategorim, birisi prokaryot olanlar, diğeri de ökaryot olanlar.
Hücre.
Şimdi devam edersek prokaryot ve ökaryot nedir? Ee, ilk başta bunu mu değerlendirelim? Arkadaşlar prokaryot dediğimiz şey ilkel hücre tipidir. İlkel hücre tipi. Şimdi bundan önceki konumuz neydi? Hücreydi değil mi? Hücreyle alakalı biz kısımlara baktık. Prokaryotlarda e, ilkel hücre tipi görülüyordu. Ökaryot nedir? Gelişmiş hücre tipi. Gelişmiş hücre tipi olarak yer alıyor. O zaman biz ilk başta ne yaptık? Canlıları e, hücre tiplerine göre ayırdık. Bir ilkel hücre tipi, bir de gelişmiş, yani prokaryot ve ökaryot olacak şekilde iki gruba ayırdık. Prokaryot olan canlıları arkeler ve bakteriler üyeyken ökaryot gelişmiş yapılara protistalar, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar. Şu üç grubu biraz daha aşinayız, biliyoruz. Bitki, hayvan, mantar olacak şekilde bunları biliyoruz. Peki bakterileri evet duyduk. Hastalık yapıcı olanları var, vücudumuzda yaşayanlar var. Arkeler ve protistalar biraz daha belki uzak kaldığımız canlı grupları olabilir ama aslında bunları da farklı üyelerini tanıyoruz, biliyoruz. Nerelerde yaşadıklarını birazdan bahsedeceğiz, özelliklerinden bahsedeceğiz, daha iyi tanıyacağız. Notumuza bakalım. Bakteri ve arkebakteriler aleminde yer alan, şu kısmı tekrar düzenleyelim. Bakteri ve arkebakteriler aleminde yer alan canlılar prokaryot hücrelidir. Diğerleri ise ökaryot hücreli. Dediğimiz gibi hücre farklılığı burada söz konusu. Bakterileri biraz daha yakından tanımaya başlayacağız. Mikroskobiktir. Evet, gözle göremiyoruz. Prokaryot yapılıdırlar. Prokaryot yapılı deyince yani ilkel hücre tipi nedir? İlkel hücrelerde hücrenin çekirdeği yoktur ve aynı zamanda zarlı organelleri de yoktur. Sadece ve sadece yapılarında organel kapsamında ribozom adını verdiğimiz yapılar vardır ve organelmiş gibi çalışan ayrıca yapılarda söz konusudur. Tamamında hücre çeperi bulunur. Arkadaşlar burası önemli. Hücre çeperi yani hücre duvarı. Şimdi biliyoruz ki hücrede bir zar var, değil mi? Bir de onun etrafında bazılarını özelleşmiş olarak bulunan duvar yer alabilir. İkinci bir kısım. Biz buna hücre çeperi adını da veriyoruz. Tamamında bu ikinci hücre duvarı yer almakta. Yani şurası, daha doğrusu şöyle çizelim. Şu bizim hücre duvarımız, değil mi? Peki bu? Bu nedir? Ya da şuradan bahsedelim. Şurası nedir? Burası da bizim hücre çeperi, hücre zarımızdır.
Şimdi buna göre bakarsak o zaman her birisinde ne olduğunu biliyoruz. Hücre duvarı, hücre çeperi olduğunu biliyoruz. E, glikojen depolama özelliklerine sahipler. Nedir bu glikojen? Arkadaşlar bu glikojen bir besin. E, aldığımız karbonhidratların büyük bir kısmını biz de aynı bakteriler gibi glikojen şeklinde depoluyoruz. Yani kaslarımızda, karaciğerimizde glikojen şeklinde depolayabiliyoruz. E, bakteriler de bizim kadar gelişmese de hatta en ilkel canlılar olsalar dahi onlar da glikojen depolama yeteneklerine sahip. Onlar da besleniyorlar. Biliyoruz ki etraflarından madde girişleri var. Biliyoruz ki bunlar da dışarıdan besleniyorlar tıpkı bizim gibi. Sonuç, alınan besinler kendi yapılarında biriktirilebiliyor. Yani glikojen şeklinde depolanabiliyor. Birey sayısı en fazla olan alemdir. Ee, inanmayacaksınız ama topraktan bir avuç aldığınız toprak, yani dışarı çıktık, bir avuç toprak aldık. Aldığımız toprağın içerisinde kırk milyon bakteri olabilir arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, vücudumuzdaki mevcut hücre sayısı. Size ne kadar hücre vardır? Bence trilyonlarca hücre vardır. Yani gelişmiş bir varlık, bir insandaki hücre sayısından yaklaşık dört yüz kat daha fazla ne bulunur? Bakteri bulunur. Bakteriler sayı itibariyle dünyadaki en fazla olan canlı grubudur. Çok küçük olduklarından evet biz fark edemiyoruz ama ciddi anlamda birçok noktada bakteriyle karşılaşmamız mümkün. Toprakta, havada, suda, diğer canlının üzerinde rahatlıkla yaşayabiliyorlar. Prokaryot hücreleri, yani ilkel hücresi sahip olduğundan dolayı D N A'ları farklılık gösteriyor tabii ki de. Bunu lütfen e, hatırlayalım. İlkel ve gelişmiş, yani prokaryot ve ökaryot farklılıklarını e, defterimize yazmamız gerekiyor. Buradan e, sizden ricam e, lütfen e, prokaryot ve ökaryot hücre farklılıklarını defterinize yazarak e, bana e, gün sonunda mutlaka ve mutlaka e, iletmenizi istiyorum. Arkadaşlar e, internet konusunda e, ufak bazı problemler yaşıyorum. Eğer ki olur da siz de sorun yaşarsanız lütfen benimle paylaşın, olur mu? D N A'ları proteinlerle sarılı değildir, çıplak olarak bulunur. Yani evet, bu da şeylerden farklı olarak, ökaryotlardan farklı olarak karşımıza çıkan bir koşuldur. D N A'ları tabii ki de farklılık gösterir. Bakterilere bak, inceleme devam edelim. Esas D N A'nın dışında ikinci bir D N A'ları daha var. Şöyle çizelim. Şu bir bakteri olsun mesela. Bakteriler kendilerine ait bir D N A'ları var. Tamam, güzel. Ama bunun dışında bir başka e, D N A'ya daha sahip. O da halkasal yapıda olan ve sanki simit gibi bir yapıya benzeyen plazmittir. Biz buna plazmit diyoruz. Bazı bakterilerde var. Bazı bakterilerde esas D N A'nın dışında sitoplazmada küçük halkasal D N A'lar bulunur. Bu parçalara biz plazmit adını veriyoruz. Bu nedir? Esas D N A.
Şuradaki görülen nedir? Esas D N A, gerçek D N A. Bu hepsinde var. Ama bazılarında ne var? Bazılarında plazmit gibi yapılar var. Plazmit D N A'lar bulunduğu bakteriye farklı özellik kazandırabilir. Ee, bakterilerin metabolik tepkimelerinin tamamı sitoplazmadaki enzimlerle yürütülür. Kendilerine ait enzim mekanizmaları vardır. Çünkü nedir? Kendilerine ait bir ribozom organeli var. Ve bu ribozomlar ne üretecek? Protein üretecek. Ve bu proteinler de sonuçta yine enzimler de meydana getirecek. Böylelikle D N A'larından, kendi D N A'larını almış oldukları bilgilerle ribozom aracılığıyla enzim üretebiliyorlar. Enzim üret-, enzimlerle bu işlerde sitoplazmadaki gerekli olan işler yürütülüyor. Bütün bakterinin hücre zarlarının dışında ayrıca hücre çeperi yer alır. Bir önce konuşmuştuk değil mi? Hepsinin dış kısmında hücre çeperi yer alır diye bahsediyoruz. Bu nedir? Hücre çeperi. Bu neydi? Hücre zarı. Değil mi? Hadi onu da yazalım. Hücre zarı. Evet. Devam edelim. Bazı bakteri örneklerinden bahsetmiş. Bu tabii renkler, şekiller bu şekilde değil arkadaşlar. Bu daha iyi ayrıntılı bir şekilde görebilmek için yapılmış olan özel boyama teknikleri. Ee, görmüş olduğunuz gibi sosis e, benzerine veya parmak gibi uzantılara sahip olan bakteriler. Bunlar, bu görüntüler e, mevcut olan bir alanı, e, bir yani baktığınız bir noktayı e, yaklaşık e, bin kez veya on bin kez büyüttükten sonrasında görülebilen e, görüntüler. Biz bakterileri bu, bu yüzden olabildiğince küçük diyoruz, mikroskobiktir diye de vurguluyoruz. Bakterilerin hücre çeperi peptidoglikan yapılıdır. Şimdi hücre çeperi yani hücre duvarı, tekrar şurayı hatırlayalım. Şu zarsa, değil mi? Bunda ne vardı? Etrafında bir tane duvar vardı. Şimdi ben hücre çeperinden bahsediyorum. O zaman bu hücre e, çeperi ne yapılıymış? Peptidoglikan. Nedir peptidoglikan? Polisakkarit ve proteinden oluşmuş özel bir yapıdır. Tıpkı bizdeki olduğu gibi, yani bizim vücudumuzda da bol miktarda protein var. Bakterilerde de var. Yetmedi. Bu proteinlerle bu polisakkaritler birleşiyor. Neyi oluşturuyor? Peptidoglikanı. Bu ikisi birleşerek neyi meydana getirdi? Peptidoglikan dediğimiz maddeyi açığa çıkarttı. Ve bu peptidoglikan nerede bulunuyor? Hücre duvarında, hücre çeperinde yer alıyor. Bazı bakterilerin hücre çeperlerinin dışında bir kapsül bulunur. Yetinmiyorlar, bir de etraflarına kapsül benzeri bir yapı bulunduruyorlar. Bu kapsül. Arkadaşlar bu kapsül bu bakterileri koruyucu bir yapıya sahip. Yani sanki bir çelikten duvar gibi, çelik yelek gibi ne yapıyor? Bu bakteriyi koruyor. Gerçekten kapsül, altta da not düşmüş. Bakalım. Bakterilerin kötü hayat koşullarına karşı dirençli olmasını sağlar. Örneğin bakterilerin bağışıklık sisteminin üretmiş olduğu antikorlara karşı dirençli olmasını sağlıyor.
Bakterinin bağışıklık sisteminin üretmiş olduğu antikorlara karşı dirençli olmasını kim sağlıyor? Buradaki kapsüller. Yani bir nevi onu koruyan, onu olumsuz şartlara karşı e, dirençli hale tutan bir koruyucu kılıf kapsüller. Bakterilerde pilus adı verilen uzantılar da bulunur. Bazılarında hemen yeniden bir bakterimizi çizelim. Şöyle bir bakteri, hemen özür dilerim, daha güzel bir şekilde çizmeye çalışalım. Bir de ne var? Dış kısımda hücre duvarı var, şey hücre çeperi var dedik. Bazılarında böyle ince uzantılar vardır arkadaşlar. Şimdi bakteriler çok geniş bir ne dedik? Canlı grubudur dedik, değil mi? Çok geniş bir canlı grubu. Kimisinde kapsül var, kimisinde bu şekilde uzantılar var. Bir envai çeşitli çeşit yani görebiliriz, bakteri görebiliriz. Pilus adı verilen uzantılar bulunuyor. Bu piluslar bakterilerin bulundukları yerlere tutunmasını veya birbirleriyle haberleşmesini sağlıyor. Yani haberleşmede, diğer bakterilerle e, birlikte hareket etmede ya da bir yerlere tutunmada kim yardımcı? Bizim buradaki piluslarımız yardımcı. Bakteriler genellikle pasif hareket ederler. Yani aktif bir şekilde bir yerden bir yere hareket etme, hani biraz da sağa gideyim, biraz da sola gideyim gibi bir teknikleri, bir imkanları yoktur. E, genellikle pasif hareket ederler ama bazılarında yine özel olan gruptan bahsediyoruz. Bazılarında ne var? Kamçı dediğimiz yapılar var. Nedir kamçı? Kamçı şu. İnce uzantılar çizmeye çalışalım. Şu şekilde ince uzantılar. Kamçı belli bir yerden başka bir hareket etmeye yardımcı olan yapılardır. Kamçı gördüğümüz gibi pilustan daha uzun bir yapılıdır ve bakterinin aktif hareket etmesinde bakteri yardımcı olan başlıca nedir? Bir, onun için organdır. Nerede oluşuyor? İşte gördüğümüz gibi hücre zarından oluşur kamçı arkadaşlar. Kamçının oluştuğu nokta hücre zarından köken alır. Hücre zarından köken alır, hücre duvarında aşağı ve dışarı doğru bir uzantı gerçekleştirir. Çizmeye, çizmeye çalıştığımız bakterilere şöyle detaylı bir şekilde bakalım. Bakterinin içerisinde, evet, birbirinin içerisine girmiş bu şekilde bir karmaşık yapı D N A. Esas olan genetik bilgi. Bazılarında ne de var dedik? Simit benzerinde olan bir yapı var, plazmit. Ve bunların içerisinde organeller var. Nedir bu organel? Ribozom. Var mı başka bir organel? Ne yazık ki çok fazla göremiyoruz. Devam ettim. Üç katmanlı olan yapı var. Alttaki en ince katman zar. Onun hemen üstünde olan kısım duvar ve onun daha da üstünde kalan kısım, koruyucu olan kısım kapsül. Ve bu kapsülde dışarıya doğru uzantılar var. İnce küçük uzantılar varsa pilus, dışarıya doğru uzantılar varsa ne dedik buna da? Kamçı dedik.
Soru. Bir bakalım nelerimizden bahsetmiş. Bütün bakteri hücreleri özelliklerinden hangileri ortak olarak bulunur? Bütün bakterileri düşünüyoruz. Halkasal D N A'ya sahip olma bazılarında var. Değil mi? Bazılarında. İkiye geçtim. Hücre çeperinin peptidoglikan yapıda olması, evet. Hepsinde var. Kamçı bulundurma, hayır. Bazılarında. Bazı diye yazıyorum arkadaşlar. Protein sentezi için organel bulundurma, evet. Hepsinde ortak. O zaman aradığımız cevap iki dört olması lazım. Var mı şıklarda? iki dört yok. Halkasal D N A'ya sahip olma diye bahsedilen kısmı almış. D şıkkı diye. Yalnız bu halkasal D N A'ya sahip olma ne yazık ki bazılarında var. Bunu gözden kaçırmışlar. Evet, dediğimiz gibi bu sorunun doğru cevabı iki dört olacak. Bütün bakterilerde halkasal D N A yer almaz. Bu sorunun doğru cevabı iki dört olacak. Bunu lütfen düzeltelim. Bakterilerin uyum yetenekleri çok yüksek olduğundan hemen hemen her ortamda yaşayabilmektedirler. Evet, bakteriler çok hızlı adaptasyon gö- gösterebilirler. Çok hızlı kendilerine değişiklik yaşay- yapabilirler. Böylelikle her bulunduğu ortama rahatlıkla uyum sağlayabilir. Bakterilerin beslenme şekillerine bakalım. Bakterilerin beslenme şekillerine bakalım. Canlılar aleminde en fazla beslenme çeşidine sahip olan bakterilerdir. Genel olarak e, bakteriler hem üretici hem de tüketici türleri de bulunabilir. Yani gerekli olan besinleri kendisi de üretebilirler veya dışarıdan hazır besin de alabilirler. Biz hangi gruptayız? Biz tüketici grubundayız arkadaşlar. Bakteriler bizim gibi tüketebilir, dışarıdan besinlerini hazır da alabilir ama yeri geldiğinde özellikle kendileri için gerekli besinleri de meydana getirebilirler. Şimdi buna baktığımızda kimler üretici, yani kimler bu şekilde besin üretiyor bir bakalım. Bakterilerden. İnorganik besinlerde organik besin üreten canlılardır. Ne yapacak? İnorganik besin nedir? İnorganikler su, değil mi? Mineraller, asit baz özelliğindeki yapılar, asit baz, bunlar nedir? Benim inorganik maddelerim. Ne diyor? Bu maddeleri kullanarak kendisi için ne üretecek? Kendisi için organik besin. Nedir bu organik besin? Karbonhidrat, değil mi? Protein, yağ, vitamin. Arkadaşlar, bakteriler canlıdır. Tıpkı bizim ihtiyacımız olduğu gibi onların da ihtiyaçları vardır. Biz ne yapıyoruz? Ee, kırmızı et yiyerek gerekli protein ihtiyacımızı veya balık eti yiyerek protein ihtiyacımızı karşılıyoruz. Onların evet dışarıdan besin alabilenler varsa bu şekilde ortamdaki proteinden, ortamdaki yağdan tedarik edebiliyor. Ama eğer ki yetenekleri varsa bunları kendileri de üretebiliyorlar. İşte biz bunlara üreticiler diyoruz. Karbondioksit özümlemesi yaparlar. Nedir karbondioksit özümlemesi? Ortamda bulunan karbondioksiti Su ile birlikte reaksiyona sokar ve açığa besin çıkar. İşte biz buna ne diyoruz? Karbondioksit özümlemesi diyoruz. Bu işi aslında bitkiler de yapıyor değil mi? Bunun diğer başka bir adı vardı. Neydi bu iş? Adı fotosentez. Eğer ki bu iş esnasında, bu süreç içerisinde ışığı kullanıyorsa fotosentezdir. Eğer ki ışığı kullanmıyorsa kemosentezdir. O zaman bakteriler hem fotosentez, yani bakterilerden bazıları fotosentez, bazıları da kemosentez yapabilir diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Böylelikle üretici olan bakterilerden kimisi ışık yardımıyla bu işi yapıyor, kimisi de kimyasal reaksiyonlarla bu işi yapıyor. Bu yapılarda klorofil taşıyanları var. Klorofil taşıyanlar otomatikman ne yapıyor zaten? Fotosentez yapabiliyor. Klorofil fotosentez yapabilmenin temel kriteridir. O zaman e, ışık yardımıyla birlikte fotosentez yapabiliyor. Fotosentetik bakteriler olan siyanobakteriler adını verdiğimiz özel bir grup var. Atmosferdeki oksijenin büyük çoğunluğunu üretirler. Biz bu zamana kadar ne biliyorduk? Biz bu zamana kadar bitkiler, yeşil bitkiler bizim oksijen kaynağımızdır. Bizim gerekli olan e, oksijen üretimini sağlayan kısımlardır diye vurguluyoruz. Evet doğru. Ama bu noktada asıl işi, asıl büyük miktardaki üretimi sağlayan kimmiş? Bakterilermiş. Hem de özel bakteri grubu olan siyanobakterilermiş. Ne diyor? Atmosferdeki oksijenin büyük çoğunluğunu üretirler. Çünkü o kadar fazlalar ki, o kadar çok çoklar ki klorofil de taşıdıklarından dolayı bu fotosentez işini gerçekleştirebiliyorlar. Işık varlığında bol miktarda oksijen üretebiliyorlar. İşte biz bu yüzden bakterilerin büyük bir kısmının bizim için yararlı olduğunu söyleyebiliyoruz. Çıkmış bir sorumuz var mı sınavda? Bir bakalım. Fotosentez yapan bir bakteride oluşumlarına hangileri görülebilir? Hangileri bulunur? Ribozom hepsinin ortak mıydı? Evet. Fotosentez yapabilmesi için klorofile ihtiyaç var mı? Evet. Sentrozom bu zamana kadar duyduk mu? Hayır. Çekirdek diye bir şeyden bahsettik mi? Hayır. Çünkü bakteride zaten çekirdek nedir? Çekirdek yoktur. O zaman aradığımız cevap ne olacak? bir ve iki olacak değil mi? Bakalım cevabımız A. Şimdi üretenler olduğu gibi, üretici bakteri olduğu gibi de tüketici bakteriler de var. Ne yapıyor? Yaşadığı ortamda hazır besin bulmaya çalışıyor. Çok minik, minik düzeyde, yani monomer dediğimiz yapıda besinlerden yardımcı besinleri almaya tercih ediyor. Monomer. Yanlış yazdık. Monomer dediğimiz besinleri alacak. Nedir monomer? Glikoz monomerdir arkadaşlar. Mesela proteinlerin monomeri nedir? Amino asit monomerdir.
Mesela yağların monomeri nedir? Yağ asidi. Bunlar monomer yapılıdır. Bunları almaya çalışır. Ha, alamıyorsa da bu hale getirmek için de ne yapar? Parçalamaya çalışır. Monomer besinlerle beslenmeye çalışır tüketiciler. En önemli olanları da çürükçül beslenen gruplardır. Ne yapıyor çürükçül beslenenler? Maddelerin çürümesinde yardımcı oluyor. Maddelerin yok olmasına yardımcı oluyor. Çürükçül bakteriler organik canlı kalıntılarını çürüterek toprağa kazandırılmasını sağlar. Biz doğaya bırakmış olduğumuz ister organik birer atık olsun, yani yemek artığı olabilir veya elinizdeki bir e, çöp olabilir e, ya da ölmüş bir canlı olabilir. Bunların zamanla toprağa karıştığını görüyoruz. Buradaki toprağa karışmada kimler yardımcı? Tüketici olan bu bakteriler yardımcı. Bunlar toprağa kazanmasında, yok olmasında yardımcı oluyor. Devam edelim. Çürükçül bakteriler olmasaydı doğa gerçekten bunları e, yani yok edemeyecekti, parçalayamayacaktı. Bu yüzden ne olacak? Topraktaki mineraller biteceğinden bitkiler ölür. Biz burada e, bu çürümüş olan e, maddelerin yeniden toprağa kazanmasıyla birlikte bunlar e, bitkilere geçiyor. Bu yapılar bitkilere geçiyor. O zaman bitkiler bunları mineral seviyesinde alır mı? Alır. E, böylelikle bu mineral seviyesindeki e, durumlar bitkilere yarıyor. Peki bakteriler olmasaydı ne olacaktı? Bu canlı kalıntıları çürümeyecekti. Toprak mineralsiz kalacaktı ve bitkiler böylelikle ne olacaktı? Ölecekti. O zaman madde döngülerinde bize bakteriler yardımcı mı? Madde döngüsü. Madde döngüsünde bize bakteriler ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Bu bir. Bitkilerin ölmesi bütün canlının yok olmasına sebep olur. O zaman madde döngüsünü geçtiğim canlı yaşamında da canlılar için de önemli midir bu bakteriler? Evet, canlılar için önemli. Canlılar için önemli dedik. Devam edelim. Heterotrof bakterilerden bazıları farklı türlerle yararlı veya zararlı ortaklıklar kurar. Evet, yaşam birliktelikleri. Ve bu yaşam birliktelikleri kimi zaman canlılara ciddi anlamda zarar verebiliyor ve bu zarar verenlere de ne diyoruz biz? Parazit diyoruz. Bizim vücudumuzda da yaşayan parazitler var arkadaşlar. Bağırsaklarımızda yaşayan, bizim sırtımızdan geçinen ve e, ortak yaşadığı türe zarar vermelerinden, yani bize zarar verdiklerinden dolayı biz onlara ne diyoruz? Parazit adını veriyoruz. Parazit demek sırtından geçinen demektir arkadaşlar. Düşünün, sizin yediğiniz, tükettiğiniz besinleri sizinle birlikte vücudunuzda tüketen bir başka canlı daha var. Bakteriler. Ve size bir herhangi bir yararı yok, size daha fazla zarar veriyor. Siz hasta olduğunuzda size daha direnç kazandırmak yerine size daha da zarar vermeye başlıyor. Biz bu yüzden bunlara ne diyoruz? Parazitlerdir diyoruz. Mesela Verem bakterilerin sebep olduğu bir hastalıktır. Düşünün, verem yaşayabilmek için senin vücuduna geliyor, senden besin alıyor ve yetmiyor, seni bir de hasta ediyor. Ciddi anlamda bir hastalık verem. Devam edelim. Bir tane arkadaşımız gitti sanırım. Umarım aramıza yeniden katılır. Bazı bakterilerin türleri ise yararlı ortaklıklar kurar. Örneğin insan bağırsağında evet bize zarar verenler olduğu gibi yarar verenler de var. Yani yararlı olanlar da var. Bizim için e, hayatımızda K ve B vitamini gibi ihtiyacımızı karşılayan bakteriler de nerede yaşıyor? Yine bağırsağımızda yaşıyor. Bizdeki besinler ona gidiyor. Onlardan da bize K ve B vitaminleri geliyor. Böylece ne oluyor? Karşılıklı yarar gözetiyoruz. Bu yüzden şurada verilen tanım bizim için gerçekten çok çok önemli. Şu kısma bakarsak eğer yeniden ne demiş? Ee, bazı bakterilerden yararlı veya zararlı ortaklıklar kurulabilir, oluşabilir diye. Devam edelim.
Hocam ders bitti de haber verin dedim.
Evet, biraz daha vaktimiz var. Birkaç dakika daha ilerletelim. Daha sonrasında e, sonucuna getiririz. En azından bir bakterileri bitirmeye çalışalım. Yalnız bakteriler uzun bir konu. İsterseniz şu soruyu soralım, daha sonrasında da burada bitirelim. Arkadaşlar sizlerden ricam, size vermiş olduğum ödevler hakkında geri dönüşlerimiz olabildiğince az, hatta yok denilecek kadar az. Bundan sonrasında vermiş olduğum ödevi yine size verdiğim son tarihe kadar tamamlanmasını istiyorum. Bir diğeri prokaryot ve ökaryot farklılıklarını mutlaka ve mutlaka istiyorum. Bu da bilginiz olsun. Tamam? Bunu unutmayın. Ee, şu kısma bir daha bir bakalım. Şu sorumuzu bir tamamlayalım. Daha sonrasında dersimizi bitiriyoruz. Üretici bakterilerde özellikle hangileri ortaktır? Üreticilere bakıyoruz. İnorganik maddelerden organik besin üretme, evet, hepsinde görülen bir durum, ortaktır. Üreticilerden bakıyoruz çünkü. Glikojen depolama üretici bakterilerde var mıdır? Bir düşünelim. Plaz, e, plazmit D N A'ya sahip olma. Biz bazılarında plazmit var diye düşünüyorduk. Bakalım buradaki sorumuz nedir? Evet, C demiş. Aynen öyle. E, plazmit D N A hepsinde görülmüyor. Bazılarında görülüyor. Bu gitti. Glikojen depolama bakterilerin tamamında görülen bir özelliktir. Bakterilerin tamamında ben neyi görüyorum? Hemen şunu da ekleyelim. Glikojen depolama var. İnorganik e, bakterinin tamamında, şunu özür dilerim, şunu şey yapalım. Bakterilerin tamamında glikojen depolama görülüyor. E, tabii ki de üreticilerde de bu görülüyor otomatikman. E, ve bu üreticiler için aynı zamanda organik besin üretme teknikleri de zaten görülüyor. Bu yüzden aradığımız cevap C. Evet arkadaşlar, bu haftalık dersimizi burada bırakalım. Ee, Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen size vermiş olduğum ödevlendirmeleri zamanında bana geri dönüşünü yapılmasını rica ediyorum sizlerden. E, haftaya görüşünceye kadar lütfen geri dönüşlerinizi yapmayı unutmayın ve kendinize çok çok dikkat edin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.